Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son gelişmelerle sizlerleyiz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Putin'den Cumhurbaşkanı Erdoğan'a mesaj. İşbirliğinin devam edeceğine eminim. Rusya Devlet Başkanı Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yeni yıl dolayısıyla kutlama mesajı gönderdi. Rusya-Türkiye ilişkilerinin gelişiminden memnun olduğunu belirten Putin, bölgesel ve uluslararası gündemin güncel konularında verimli bir şekilde işbirliği yapmaya devam edileceğine eminim dedi. Rusya Devlet Başkanı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yeni yıl dolayısıyla mesaj gönderdi. Kremlin'den mesaja ilişkin yapılan açıklamaya göre, Putin, Rusya-Türkiye ilişkilerinin tüm kilit alanlarında devam eden gelişimden memnuniyet duyduğunu belirtti. Açıklamada Putin'in önümüzdeki yıl Moskova ve Ankara'nın Avrasya'da güvenlik ve istikrarın güçlendirilmesi yönünde Rus ve Türk halkının çıkarlarını tam olarak karşılayacak biçimde ikili, bölgesel ve uluslararası gündemin güncel konularında verimli bir şekilde işbirliği yapmaya devam edeceklerine eminim ifadelerine yer verildi.